Merhaba sevgili yengeçler, sevgili yengeçler burada mısınız diyoruz ve sevgili yengeçlerimizle birlikte hemen başlıyoruz sevgili yengeçler. 14 Mart'ta Başak Burcu'nda ay tutulması sizlere bolluk ve bereket getirsin. Tabii ki buradaki Jüpiter'in vermiş olduğu öyle bir açılım var ki bu sizler için çok önemli bir süreçtir. Bu ay tutulması ailenizi, çocuklarınızı, evinizi anlatıyor. Öyle bir değişim var ki duygusal alanlarınızda zirve yapacaksınız. Mart'ın 14'ünden başlayıp tamamen güvenlik alanınızda konforu yaratacaktır. Yıpranmış olan hangi alanınızda sıkıntılar varsa bunları toparlamanız için tam da destek alacağınız bir ay tutulması sizleri bekliyor. Sevgili yengeçler, sen kendini konuşturacaksın, kendi enerjine odaklanacaksın, evliysen çocuklarına odaklanacaksın. Bir takım sorunlar ve sıkıntıların varsa eşini anlatacak burada, çünkü düzendir. Buradaki düzen dostların diyor, arkadaşların diyor, eşin diyor, eşinin annesi diyor, babası diyor, kardeşlerin diyor. Hangi alanda kendini bulmak istiyorsun? En çok kendini nerede tamamlamak istiyorsan bu alanda bir törpülemedir. Yani sen kendini konuşturacaksın. Doğru nerede diye bir arayışın içerisine gireceksin. Ben maneviyat arıyorum diyeceksen maneviyatı bulacaksın. Ben şifa bulmak istiyorum sağlığımda diyeceksen bir sağlık sıkıntıların varsa bunlarla şifa bulacaksın. Ben eşimi hayatımda başarıyı elde etmesini istiyorum diyorsan eşinle ilgili bir sorunun, sıkıntın varsa bundan şifa bulacaksın. Çünkü 14 Mart'taki Başak aileyi anlatıyor ve yengeç çok duygusal olduğun için, Mars'ın etkisinde olduğun için, bir su elementi olduğun için seni dostluğa çağırıyor, seni şifaya çağırıyor, seni birlik ve beraberliğe çağırıyor. Küskünsen küskünlüğünü bitireceksin. Kızgın bir enerjinin içerisinde öfkeli bir durumun varsa bunu bir durağan enerjisine getireceksin. Kendin, özellikle kendini bulacaksın. Pozitif kalıplarına bürünmen gereken bir süreç seni bekleyecektir. Duaya bürüneceksin. Güzel insanlarla güzel dostluklar kuracaksın. Arkanda dedikodu yapanlarla değil, senin arkandan konuşanlarla değil. Sen kimseye küskün kalamazsın. Canımı yaktılar, bırak, sen kendini bulacaksın. Başak bunu istiyor çünkü. Başak topraktır çünkü. Sen bir su, birbirinize şu anda tam da şifa verme dönemin içerisindesin. İşte burada beslenmen gerekiyor. Kendini şifalandırman gerekiyor. Kendini bulman gerekiyor. Hangi alanda problemin varsa işte ben şifacıyım diyerek Yüce Mevlam sana şifayı veriyor. Yani burada kendini bul diyoruz. Ayetel Kürsü'yü Bin kere de okusan, bir kere de okusan tüm dileklerin kalpten kabul olacaktır. Nereden biliyorsun Melike, değil mi? Çünkü sen bir su, su aktığı yeri bilir, damladığı yeri de bilir, çürüttüğü yeri de bilir, çiçek açacağı yeri de bilir, su dolmasını istediği kabı da doldurur diyorum. İşte sen bu su olduğun için toprakta oluşan bir ay tutulması, sen besleneceksin, sen şifa bulacaksın, sen kendinle birlikte şifalanacaksın. Senin Yaradan'dan başka hiç kimseye ihtiyacın yoktur. Sen şifa bir enerjiye sahipsin. Sen denizde olsan, dağda olsan, havada olsan, nerede olursan ol, senden şifa bekleyenler şifa isteyecektir. İşte ben de senden şifa bekliyorum. Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol, hoşça kal diyorum.